Şöyle arkadaşlar günaydın. Bugün Antalya Lara falezlerdeyiz. Naci abimle birlikte şöyle. Naci abi bir el salla orada ya. Bakalım yazılı deneyeceğiz. Tral deneyeceğiz. Yaptığımız pipetlerle. Ne gelecek göreceğiz. Herkese bol avlar. Oo, aynaya bak, çok güzel ya.
O balina balina.
Atladı. Hadi. Aldı. Oo, ne oluyor lan?
Aldı. Ah bıraktı.
Bu sağa gidiyor ama.
A alamıyorlar.
Abi gitme oraya işte ya, gitme.
Oğlum.
Oha.
Bu da aldı. Eyvah eyvah. Şimdi
What?
sen geç şuna. Hepimiz aldık ha.
Ah!
Eyvah yine gitti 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 yine sağa.
Kalkmıyor abi, bu ne böyle? Kaç kilo bu?
Yine sağa gitti.
Oh! Uh! <laughs> Bu ne abi, dev gibi ya. Abi çok kötü yere soktun gene bana.
Dur bak. Şunu bir şuradan çektirebileceğim mi?
Hemen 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 geldim. Nereye istiyorsun abi?
Şuradan misineyle çektiriver yukarı.
Dur kesme, hepsini keseceğim.
Heh, tamam. Atıver oraya.
Tamam.
Heh. Hemen at. Tabii. Düşene dikkat ediyor. Hayvan diyor ben nereye geldim diyor. Ne kovalamacı var burada diyor. Dalıyor. Ebesini görüyor gidiyor. Aha.
Aldı. Bırakma lan, bırakma lan. Aldı. Ama bakalım gene gidiyor oraya yüzüyor ya.
Murat sol, sola geç.
Ah!
Heh, heh.
Geçemiyorum abi. Balık da Orhan abinin önüne gitti ya.
Yok yok gelir o gelir.
Ah!
Yine tam sigaranın sonunda geldi ha.
Sigaranın sonunda geldi yine ha.
Ha.
Hop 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 hop.
Bir şey yok, bir şey yok. Takma yok, senin düğüm olmuş orada pipetin.
Olmuş mu? Evet. Nerede?
Soldan aldım. Tam soldan aldım. Solla atıyorum dedim Naci abiye. Sağa geçmiş olabilir. Pipetin de düğüm var, gördün mü?
Var var gördüm. Orkun mu?
Ha. Aa girdi, sürü girdi gene. Arkasında Or Orkun'un arkasında da var bir tane.
Abi seninki büyük herhalde. Kim aldı onu şimdi büyüdüsünü?
Orhan, Orhan abi aldı.
Aldı mı en sonunda?
Aldı. Balık soldan girdi bu sefer demek ki. Aldı. Oha, bu ağır basıyor biraz ama. Bu ne ya?
Aha.
Bu ne?
Atlıyor alamıyor ya. Atlıyor alamıyor lan. Geç sola. Heh. Heh. Atlıyor alamadı. Benim de iki kere atladı.
Abi bu da iri ya.
Evet tamam. Seni bekliyorum zaten. Bak, yoksa çeksen yüksek. Heh.
Ah!
Tamam. Dur. Çek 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 çek. Hop ben de şuradan çekivereyim. Evet bunlar geri döndü. İki kere atladı almadı beni şimdi.
Oo, bu da güzel boy abi.
Evet.
Çok güzel boy. Hadi senin ya. Yordu ya. İkide iki arka arkaya.
Oğlum keyifle yapacağım bu işi.
Sola attım. Azıcık çekiyorum Naci abi. Çok uzağa gitmiş ya.
Tamam abi tamam gelir.
Atabilirsin abi. Oo Naci abi o ne?
Ya atıyoruz da işte oradan getirelim balıkları varsa o tarafta.
Naci abi mesafe tanımıyor ya. <laughs> Kremi nereye sürüyor? <laughs> Gizli gizli krem. Abi Naci abi çekene kadar da iki tur atıyorum ha. <laughs> Çok uzağa atıyor ya. Yalnız o son aldığım balık sen sağdan çekiyorsun. Naci abi soldan çekiyor. Yan yanayız, ortadakine bindi.
O iki kere bana atları sen oradan çekelim. Atladı ama alamadım. Kıyıdan dönüyor abi. Şu alan pipetini bir değiştirelim. Şimdi ben bir tane pipet hiç denemedim onu.
Abi senin yamuk yumuk bir pipetin var ya, onu niye yapmıyor? Abi ben var ya pipeti bir de Cengiz abi aksiyon alan pipet gördüm. <laughs> Ama çalışıyor. Çok iyi çalışıyor. Sürekli atlıyor. Alamıyor. O balık şansını çok zorluyor ama. Aldı. Hele şükür.
Aldı mı? Küçük.
Ya normal. Yok çok küçük değil.
Yo güzel.
Sağla at abi, biraz sağ tarafa doğru at.
Biliyorum.
Güzel güzel.
Güzel ya. Aynı boyutta ya.
Yok bu o iki, ikinci aldığım kadar bir şey abi. Ama çok şey yaptı, oyaladı bizi ya bu. Var ya öyle bir ince yerde duruyor ki. Lan çıktı çıkacakmış ha.
Vallahi billahi. Atışlarınız açın. Can mı dayanır ya? İsterse şey yapın.
Abi çok ileri atıyorlar bir de ya.
Hayır abi abanıyorlar çok şey ileri önden. Onların bak bizimki esnek gidiyor. Onlarınki şey gidiyor. Darbeli gidiyor. Ona can mı dayanır? Hep böyle değil ya.
Sağda sağda oynağa bak. İri oynak iri. Aa bak bak sağınızda hemen. Bak tam suyun içine hapşırıyor balık. Yemin ediyorum var ya. Ha? Atladı, aldı.
Yalnız bu karışacak bize. Çok pis geliyor. Büyük bu.
Abi çok pis karışacağız ha.
Vallahi pis karışacağız.
<laughs>
Sen sola geç.
Abi geçen çok da karıştırdı. Sen çek, olduğun yere çek abi.
Benimki burada işte. Bak karışacak diyorum.
Ha tamam.
He.
Abi nasıl?
Tamam. Şimdi öyle çek. Başka türlü şey yapamayız. Benim. Sağ.
Allah'ım ya.
Aldı şuraya baksana ya.
Allah. Geç hemen abi geç.
Durmuyor namussuz. Ha.
İp kesti ya, kesti. Bak kaya kesti benim pipeti ha.
Ananın ama şeyi kesin götürdü. Ben ne dedim? Sağ.
Cengiz abi çıkardın mı onu? Cengiz abi çıkardın mı onu? Düştü mü?
Yok canım.
Ya yok biz gö.
Bir cenabetlik var orada. Adam bütün şeyleri kestirdi.
Abi çek ya vallahi en güzeli aban çek yukarı.
Atın atın. Aldı.
Sen öndesin, kim o?
Kim o?
Aa siz üst üstesiniz ha.
Kim o? E, görmedim de. Ben de çektim oğlum.
Çek balığı çek abi, balığını çek.
Ya nereye çekeyim ben?
Binme lan, binme. Binme.
Alırım alırım bırak.
Alır alır ya. Dur oynatma ipini. Tamam. Geç abi. Ne oldu öyle? O ses ne abi?
Heh. Yalnız fazla şey çekme şeyde.
Lan nasıl bir iştir bu ya?
Burada tam zamanını bulmuşum. Değiştirecek ha.
Ne kadar kötü bir zamanlama.
Yine gitti sola anasını satayım. Yine gitti sola. Yine gitti sola ama bırakmayacağım seni. Sola bırakmayacağım seni.
O neydi ya?
Bırakmayacağım seni. Ha, şimdi gel sola. Şimdi gel sola.
Raci abi balıkla konuşuyor. Tamam abi. Güzel, çok güzel balık. Domuz hakikaten ya. Çok yakın ya.
Olsun abi oradan gelene kadar belki orada herhalde. Çekiyorsun. Aldı bak.
Allah.
Aldı Orkun.
Sağ uçar abi. İnecek çünkü benimkine biliyorum. Çok.
Oğlum buraya sağa iyi basıyor.
Tamam getirdi getirdi güzel.
Of.
Ha, çek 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 havaya kalktı artık o, boşlama abi.
Abi kalktı da kaldıramıyorum.
Ulan ya benim pipet de dolanmış ya.
Of! Nereye gidiyorsun lan?
Onun üstünde. Abi adam çok balık çekince şaşırdı. Burada bir tane de burada var ya senin abi.
Oğlum biliyorum buradakini kıyıya gitmiş oraya.
Aldı bırak. Yo aldı. Bıraktı ya.
Ya ona baktığım yok be oğlum.
Yo şimdi aldı. Bu ne ya bu kadar hafif geliyor.
Çek çek hafif gelirken çek.
Ya çok küçük bir şey ya tral bu ha.
Trala. Değil oğlum değil. Tamam burada hepsi. Şeye gidiyor. Yine kim kopardı?
Dur abi dur dur dur. dur.
Heh, tamam tamam gel. Tral mı?
Yok yok.
Heh.
Yazılı. O benim onlar.
Bir.
Şuraya ben sen bu tarafa at balığını abi.
Abi dört tane. Abi oradan geliyor işte.
Tamam gelsin at abi o tarafa. Ne fark eder?
E oraya atacağım işte.
Ha. Oo. Naci abiye bak diyor. Abi az daha aban aban çek bu tarafa.
Bir tık. Yok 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 abi girdi girdi biliyorum.
Girdi gene bak. Kötü oldu.
Yapılacak bir şey yok. Yapılacak bir şey yok, gelecek o. Onu ben getiririm.
Sağa geliyor balık, sağa geliyor.
He?
Üst pipeti aldıysa kapı. Çok güzel boy.
Aa, esiktir gitme oraya. Eyvah bu sefer kötü yere girdi. Hop aldım ama.
Hah.
Ee, Naci abi nasıl bir avdı Naci abi? Balıkları bir görelim ya. Uf, tombul tombul, en kötüsü elli santim ha.
Şuraya. Allah şuraya.
Uf, boylara bak. Hey maşallah, hey maşallah.
Aynısı aynısı.
Hey maşallah.
Evet, bereketli bir avdı.
Çok bereketli abi, şu benim ilk aldığım iriliğine baksana ya şuna. Şu senin şuna benziyor bak, şuna benziyor. Aynı onun gibi. Aynı familyadan aldık onu büyük ihtimal.
Aynı aynı. Aynı ikimizin de aynı geldi ya zaten.
Hmm, hey maşallah.
Aynı geldi ikimizin de.
Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar.